Yeni bir evden Star TV'den herkese merhaba. Efendim bugün ikinci günümüz. Haftanın ev sahipleri Hacer Hanım ve Aybike Hanım için haftanın yarışmacısı, ikinci gün yarışmacısı Seda Hanım evi dekore edecek. Bakalım neler yapacak, görelim.
Buyurun bakalım, salon için nasıl perdeler seçeceksiniz?
Perdeler açık renk perde düşünüyorum tabii ki. Koyu renk perde kesinlikle düşünmüyorum. Açık renklerde fon kullanacağım. Çünkü odayı boğmaması gerekiyor. O yüzden açık renk fon alacağım.
Peki her şey yolunda gidiyor değil mi?
Aslında gitmiyor. Ufak tefek aksilikler herkeste olduğu gibi bende de oldu.
Siz yine de akşam belli etmeyin hiçbirini.
Tabii ki belli etmeyeceğim. Benden herhangi bir açık yakalayamayacaklar.
Seda Hanım'ı tabletiyle baş başa bırakıp emektar ustamızın yanına gidiyoruz.
Ay bak burayı da